Merhaba arkadaşlar, bilgilendirmelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yirmi yedinci dönem POMEM'le alakalı en son güncel haberlere değineceğiz. Bakalım haberlerimiz nelermiş. Tek tek notumu aldım. Bana gelen bilgiler doğrultusunda size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. yirmi yedinci dönem polis alımı biliyorsunuz. Çok büyük bir başvuru var. Gittikçe zaten yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi bu şekilde gitgide artıyor başvuru sayıları. Çünkü yirmi altıyı kazanamayan yirmi yediye başvuruyor. yirmi beşi kazanamayan yirmi altıya başvurmuştu. Şimdi yirmi yediyi kazanamayan yirmi sekize başvuracak. Sürekli artarak giden bir sayı var arkadaşlar POMEM'de. on beş Mart'la yirmi altı Mart arasında, tarihler arasında e, ön sağlık aşamasının yapılması bekleniyor. Zaten bu her yerde görüyorsunuz. Ben de ilk e, haber bana geldiğinde ilk paylaşanlardan birisiyim hatta bu tarihleri. E, gelelim diğer haberlerimize. Ön sağlık yer ve tarihler önümüzdeki günlerde açıklanacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ön sağlığa gittiğiniz okulda daha sonraki aşamalara gideceksiniz. Yani gittiğiniz yerin yolunu, işte nerelerden gidiliyor falan, burayı iyice çözmeye çalışın ki ikinci gittiğinizde sıkıntı yaşamayın. Ön sağlığa gittiğiniz yerde parkura ve sözlü mülakat aşamasına gideceksiniz. Bunu kesinlikle söylemiş olalım. Dediğim gibi kendinizle alakalı bir şey bu. E, yolu ezberlerseniz sizin için kolaylık olur. Bir daha gittiğinizde sıkıntı yaşamazsınız. Nisan sonu ve Mayıs başı diğer e, olaylar e, başlaması bekleniyor. Yani işte parkurdur, sözlü mülakattır, bu gibi e, durumların başlaması bekleniyor arkadaşlar. Şimdiden söyleyelim. Evet, şimdi askere gidecek olan arkadaşlarımız birlik komutanlarının izni doğrultusunda askerlik e, oraya gittiğiniz komutanın izin alıyorsunuz. POMEM'le alakalı parkura gideceğim komutanım. İzin verir misiniz? Hemen o sana beyaz bir kağıt uzatacak. A dört kağıdı. O A dört kağıdına yazıyorsun durumunu. İşte yirmi yedinci dönem POMEM elemelerine gidi-, gitmiş olduğumdan iki gün yasal iznimden kullanmak istiyorum. Askerde yasal izinleriniz var arkadaşlar. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ee, önemli durumlarda işte vefattır, işte bu gibi, e, mülakat aşamalarıdır falan, bu gibi şeylerde kullanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Herkesin bilgisi olsun. Ee, gittiğiniz zaman, e, komutanlarınız size e, senin bir sıkıntın var, derdin var mı diye sormaz. Siz derdinizi anlatacaksınız. Gittiğiniz günden beri komutanı gördüğünüz zaman komutanım bir şey sorabilir miyim? Kafama takılıyor. İşte POMEM'e gideceğim ama mülakatlara izin verirler mi acaba diğer komutanlar? Bu şekilde sürekli komutanın kafasını kurcalayın. Kafasına sokun POMEM mülakatlarının olduğunu. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden gittiğiniz günden itibaren başlayın POMEM'le alakalı muhabbetlere. Pat diye e, şapkadan çıktı yapmayın. Komutanım yarın benim işte mülakatım var demeyin. Gittiğiniz günden beri bahsedin. Hatta birkaç arkadaş bulabiliyorsanız POMEM'le alakalı POMEM'e gideceğim, ben de nasıl gideceğim falan. Komutanım arkadaşlarımızla bizim derdimiz var. İşte arkadaşlarımızla birlikte POMEM parkuruna gideceğiz ama izin verir misiniz acaba falan filan. Komutanın ağzını arayın ve kafasında birkaç soru işareti yaratın. Anladınız mı? O yüzden o da gerekli mercilere yazı çeker. Benim birliğimde POMEM parkuruna gidecek adamlar var. İzin veriliyor mu verilmiyor mu diye o da bilgi alır. O zaten izin veriliyordur büyük ihtimal. O da ona göre size tamam dilekçenizi yazın, yasal izninizden kullanın ve gidin. İşte bir gün iki gün ne kullanıyorsanız zaten dilekçede yazacaksınız. Bunu da söyleyelim.
Ee, bu bilgileri başka bir yerde bulmanız belki sıkıntı, bulamazsınız arkadaşlar. Bu benden size abi tavsiyeler. Zaten kanalımdaki diğer bilgilendirmelerde yaşanmış olaylarla alakalı, askerde e, POMEM'le alakalı yaşanmış olaylarla alakalı bir sürü videom var. Oradan da kanalımda merak ettiğiniz bir konu varsa onu yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Gelelim şimdi ön sağlık aşaması sırayla ne olacak POMEM'de? Bir evrak kontrolü. Evrak kontrolünü nasıl yapıyorlar? İşte bir salon gibi bir yere toplamışlardı yirmi altıncı dönemde. İşte sinema salonu gibi. Orada beş altı masa koymuşlar işte sahneye. Orada görevliler var. Tek tek çağırıyorlar. İşte hem soru soruyor sana hem de bilgisayar kaydını yapmaya çalışıyor. İşte neden polislik falan filan diyor. İşte böyle küçük bir sözlü mülakat gibi düşünebilirsiniz. İşte orada senden birkaç e, bilgi alıyor. Hem de senin ismini, soy ismini, babanın adını, annenin adını, nereden geldiğini falan. İşte üniversite, okul dereceni falan yazıyorlar. O şekilde evrak kontrolü yapılmış oluyor. En sonunda da sizin imzanızla birlikte evrak kontrolü aşaması bitmiş oluyor. İkincisi boy kilo kontrolü. Endeksinizi ölçüyorlar. Endeksiniz uyarsa endeksiniz on sekiz ile yirmi yedi arasında olması lazım. Uyuyorsa diğer aşamaya geçiyorsunuz. Renk körlüğü kontrolü. Daha sonraki yapılan aşamada bir katalog var. Katalogdan ee, işte katalogdaki renk körlüğü ile alakalı bir katalog zaten. O sayıları görebiliyor musun, göremiyor musun? Onları soruyor. Sen de söylüyorsun bu kaç, bu kaç falan diyor. Sen diyorsun on sekiz yirmi yedi falan. Bu şekilde. Daha sonra bakılan aşama faça, dövme ve derin iz kontrolü demişim. Evet. Daha sonra hemen yan masaya geçiyorsunuz. İşte dedim ya sahnede atıyorum işte sahnede olmayabilir, bir odada da olabilir. Odada işte dört beş kişi vardır. Her biri başka bir şeye bakar. Biri boy kilo ölçer, diğeri e, endekse bakar, diğeri faça izlerine bakar. Bu şekilde bir kişi her işi yapmıyor yani. Bunu da söylemiş olalım. Faça, dövme ve derin iz kontrolü. Bunlar elenme sebepleri kesinlikle arkadaşlar. Benden size söylemesi. E, düz tabanlık kesinlikle bakılıyor. Bunu da söyleyelim. Vücut e, eğriliği diyelim. Skolyoz diyecektim. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardı. Skolyoz yani işte vücut eğriliği ya da omurilik eğriliği diye geçiyor. Varsa sıkıntı yaşarsınız, elenirsiniz arkadaşlar. Orada belki dik durmaya çalışırsınız ama e, detaylı sağlık kontrolünde skolyozunuz olduğu belli olur ve o aşamada elenirsiniz. Bunu da söyleyelim. Ve son olarak da duruş bozukluğu. İlla skolyoz falan olmasına da gerek yok. Duruşunuz bozuksa e, elenme sebeplerinden bir tanesi oluyor. Dosyanıza elendi kaşesi vurulma, vurulmadığı sürece her aşamayı geçmiş oluyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Elendi kaşesi vuruldu, vurulduğu zaman söylüyorlar elendin derler ama geçtin demezler. Siz orada takip edin diğer adayları sırasıyla, işte geçen nereye gidiyor, geçen nereye gidiyor. Zaten orada görevliler var, yönlendiriyorlar. İşte parkura çıkacaksın, işte eşofmanını giy, ayakkabını giy, hazır ol, hazır bekle diye bu şekilde bekliyorsunuz arkadaşlar.
Elendi kaşesi vurulduysa eleniyorsunuz. Elendi kaşesi vurmayanlar direkt geçiyor. Herhangi bir şekilde yüzünüze geçtin falan demezler. Bunu da söyleyelim. Hani ki e, özellikle gelip de tek tek adam orada üç yüz beş yüz tane adam var. Tek tek geçtin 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 demez. Kaşe vurulmadıysa geçiyorsun zaten. Evet, diğer önemli bir hususa geldiğimiz zaman makyaj ve sakalla giden uyarılıyor demişim. Çok önemli bir konu. Sorular geliyor bu yönde. Makyaj ve sakal önemli çünkü e, izini kapatıyor, façasını kapatıyor, işte benini kapatıyor, yara izini kapatıyor. Bu şekilde hilekarlık yapacak arkadaşlarımız olabiliyor arkadaşlar. Hilekarlık demeyelim. Sonuçta bu bir hayal. Hayalinin peşinden gitmek için işte belli başlı bir şeylere kalkışıyor ama orada neyin olduğunu biliyor memurlar. Yani e, vücudunuzu dedim ya, erkekler zaten boxer'ına kadar kalıyor. Bayanlar da vücudu gözükecek, işte e, iç çamaşırlarıyla kalıyor diye demiştim zaten. Bu şekilde e, sakalınız varsa git kes diyorlar. Yanınızda e, herhangi bir kesici alet yoksa sıkıntı yaşarsınız, elenirsiniz. E, zaten ıslak mendiller falan var. Şüpheli gördüğü yerler siliyorlar. İşte bayanlarda da öyle, erkeklerde de öyle. Siliyorlar, bakıyor faça falan var. Zaten e, sahtecilik yaptığın piyasaya çıktığı için direkt zaten izli olduğu için direkt elendi kaşesini vuruyorlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Komisyonu yanıltan direkt elenir yazmışım. İşte söylediğim konu aslında bu konu arkadaşlar. Komisyonu elenen direkt e, komisyonu yanıltan direkt elenir diyebiliriz. Parkurda değişiklik olabilir bilgisi geldi. Diğer videolarımda parkurla alakalı değişiklik olmaz diyordum ama değişiklik olabilir bilgisi bana geldi. Neden? Çünkü Milli Savunma Bakan, e, Üniversitesi barfix ve basketbol topu fırlatmayı kaldırdı arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi biliyorsunuz şu an öğrenci alımları yapıyor. Öğrenci kayıt aşamasında. Barfix ve top fırlatma olayını kaldırdı. Çünkü o topa beş yüz kişi değecek. Adamda varsa bir sıkıntı o topa da bulaşacak. Topa bir, bir sonraki değdiği zaman ona da bulaşacak. Anladın mı? Barfix desen barfix demir, demiri yine aynı o şekilde. Bakın temaslı şeyler kalkabilir. Özellikle ne yazmışım? Özellikle ağırlık ve top kalkabilir. Ağırlık taşıma, herkes aynı ağırlık tutuyor ya. Belki onu kaldırabilirler ya da bir çözüm bulabilirler. Bir de iki tane topa dokunmak var. İki basketbol topuna dokunma olayı var. Belki ona dokunmayın. Hani dokunmuş gibi yapın diyebilirler. Ama ağırlık konusunda ağırlığı herkes almak zorunda. O ağırlığa bir çözüm bulabilirler. Veya orada bir görevli olabilir. Ağırlık e, mesela ben çıktım, ağırlık aşamasını geçtim. Parkuru bitirdim. O ağırlığı belki hemen acil olarak dezenfekte edebilirler. Bunu da söyleyelim. Değişebilir bilgisi geldi arkadaşlar. Bunu da son dakika haberi olarak verelim. En son videoyu bitirmeden önce e, son uyarımı da yapayım. Endeksinizi korumaya çalışın. Kilo almayın, kilo vermeyin. Sonuçta kilo çok az kilosu olan da eğleniyor. Çok fazla olan da eğleniyor. Yani ideal on sekiz ve yirmi yedi arasında olmanız gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Endeksinizi koruyun arkadaşlar. Spor ya da işte yiyecek içeceğinize, içeceğinize dikkat edin. Bunu da söyleyelim. Size abi tavsiyelerim bu şekilde olacak. Ee, kanalıma bu tarz videoların devamı için abone olursanız çok sevinirim. Ee, kanalım zaten faydalı bir kanal. Askerlik, polislik, cezaevi ve limancılıkla alakalı e, videolar çekmeye çalışıyorum.
Kanalıma tak abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Like da önemli. Diğer kişilere ulaşmak için çok like alan videolar öne çıkıyor. O yüzden like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizden istediğim bunlar. Başka bir şey de istemiyorum. Ee, Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Pomem'le alakalı. Ee, görüşürüz. Videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.